Merhabalar. Bugün yine bir yaz yemeği olarak patates yemeği yapacağız. Domates soslu, biber soslu patates yemeği yapacağız. Öncelikle yaklaşık bir 10 tane orta boy patatesimizi soyduk. Bunun ölçüsünü sizler değiştirebilirsiniz. Tabii az yapmak isteyenler 5, 3, kendiniz kişi sayısına göre azaltabilirsiniz. Ben 10 tane patatesi soydum. Şimdi doğrayacağız. Patateslerimizi bu şekilde soyduk. Biberlerimizi de soyduk. Şimdi tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ alıp önce patatesleri sonra biberleri atıp kavuracağız. Patateslerimizi ve biberlerimizi tavaya ekledik. Şimdi kapağını kapatacağız. Orta ateşte pişirmeye bırakacağız. Daha sonra domates sosumuzu ekleyeceğiz. Şu anda pişmeye bırakıyoruz. Patateslerimiz ve biberlerimiz pişti. Şimdi kapağını açtım. Kontrol ettim. Patatesler yumuşamış, biberlerimiz de pişmiş. 2 adet domatesi rendeliyoruz. 2 büyük boy domates rendeliyoruz. 2 diş de sarımsak rendeliyoruz. Veya doğruyoruz. Ben doğradım. Şimdi bunları ekleyeceğiz yemeğimize. Rendelediğimiz 2 adet domatesi ve sarımsaklarımızı da ekledikten sonra yaklaşık 1-2 dakika falan yine bir kısık ateşte veya orta ateşte sarımsaklar ve domates pişinceye kadar yine kapağını kapatıp pişiriyoruz. Yemeğimiz pişti. Domatesimiz de pişti. Suyunu saldı. Sarımsaklar da pişti. Şimdi sunumuna geçiyoruz. Sunumumuzu yaptık. Yemeğimiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir önceki videomda yayla çorbası yapmıştım. Yayla çorbasını yaparken sunumun son aşamasında sunum esnasında videoyu kapatmışım yanlışlıkla. Durdurmak yerine kapatma düğmesine basmışım. O yüzden sunumunu koyamadım bir önceki videomda. Yayla çorbasıyla yaz yemeği olan patates yemeğimi aynı gün yaptığım için şimdi patates yemeğinin sonunda yayla çorbasının sunumunu da yapmak istedim. Bir önceki videomda yaptığım yayla çorbasının sunumu budur. Patates yemeğimiz. Deneyeceklere afiyet olsun.